Temelli geldim. Emir döndü mü?
Ah yavrum. Atladı arabaya gitti ama nereye gittiğini bilmiyoruz ki. 12. İkinci çinko.
Hile yapıyor. Göz göre göre hile yapıyor.
Ay, ne iyi ettin Kıjiko. Şu çocukla çıkmadın. Çok da doğru karar verdin. Bizim için yılbaşı hediyesi oldu.
Genç ve güzel hanımlarla yılbaşı kutluyoruz. Ne hoş.
Mersi. Çok da eğleniyoruz değil mi?
Biz çok mutluyuz.
Vallahi ben mutluluktan uçuk çıkaracağım.
Hayrola, ne oluyor?
Merhaba. Nurhayat?
Ne yapacaksın Nurhayat'ı?
Ah, wow. <clears throat> Yılbaşı gecesi kuyumcu bulmak über zor oluyor da. Bir yüzük takalım dedim annesinin babasının okeyiyle falan o tarz.
Bana mı takacaksın yüzüğü?
Ben Nurhayat diye düşünmüştüm ama. <laughs> Nurhayat nerede?
Sahi nerede?
Eyvah başım arşa değiyor, sevdam beni aptal ediyor. Olmaz sensiz, tutmaz sessiz. Kalk gel onu kaybet o şehri.
Yüzüğü aldık. Yılbaşının gazıyla gittik babaya söyledik. Geçmiş olsun ha?
Hayırlı olsun denir genelde ama büyütüyorsun Kardo. Nurhayat Rıza ile 3 kere sözlendi, 5 kere nişan attı, 2 kere de düğün iptal etti.
Değil mi? Ha? Değil mi?
Ya kız evlilik kekemesi gibi bir şey.
Yani.
Bir yüzük sonuçta ya.
Evet. Bilezik olsa bu kadar gerilmezdim mesela. Farz edeyim ki aldığım şey yüzük değil de über küçük bir bilezik.
Sizinkiler ne zaman istemeye gidecek Nurhayat'ı?
İşte o krizlerin Alex'i Kardo. Bizimkiler 10 yıldır ayrı ya.
He?
Babamla küsüm ya.
Arasaydın artık oğlum.
Aradım. Ben kız mı istemem de sana küsüm dedi.
Anneni arasaydın.
Aradım.
He?
Niye baban tabir ettiğimiz o eşeği benden önce aradın? Gelsin o istesin dedi. O da bana full küstü.
Kim isteyecek kızı o zaman? Bu iş bana kalmaz değil mi karşı?
Yok ama sizinkilere kalabilir. Ha.
Emir'i tahkik ettirdim biraz.
Şiddetle kınıyorum. Kimleri alet ettiniz bu kirli operasyona?
Sekreterime internete Emir Danışman yaz, çıkanları getir dedim.
Olsun, etik değil. Ha, damat adayınızın dosyası var elinizde ha.
Aha, dosya deyip çocuğa hakaret etme kızım. Fasikül fasikül magazin ansiklopedisi çıktı bak.
Hep iftira. Takmışlar Emir'e nedense.
Ya nazar var çocukta, nazar. Kurşun dökeyim geçsin dedim, dinletemedim size.
Kızınızın müstakbel sözlüsünün bacağına sıkacaktınız. Ne oldu? Yüzükle kapıya geldi. Bacağı sakat olsaydı gelebilir miydi?
Bırak Allah aşkına kızım, ben artık sana karışmıyorum. İkinci kere evden ayrıldın, ip orada koptu.
İstenmediğimi hissettim baba.
İstenmiyorsun zaten. Bir aydır gelip istemiyorlar. Mesele o.
Çocuk elinde yüzükle eve geldi. Daha ne istiyorsunuz?
Ağzını burnunu kırmak istiyorum. Da annen içip içip ağlıyor. Onun burnu benim kafam şişti. Gelip istesinler. Cuma akşamı bizim için uygun.
Çekimi falan varsa.
Ben de bu sefer çekip vururum vallahi. Nedir bu be?
Cuma akşamı onlar için de çok uygun.
Emir'cim, annen, baban biri gelseydi bari.
Ya bizimkiler küs gelmiyorlar Ankara'dan. Ne yapsam ya, cuma akşamına ajanstan yaşlı anne baba kastım baksam.
Şekerim, sen de oğlumuz gibisin. Tabii gidip isteriz de.
Ben de bu feodal şeyleri hiç sevmem ama ya işte.
Hayır biliyorsun Nurhayat'ın babası biraz sert. Niye siz geldiniz derse?
Şu an diyor olabilir bile. Ah babası sert evet ama annesi ah galiba çok sert.
Söyle Nurhayat. Anası babası neden gelmiyor? Bana garazlerinden yapıyorlar değil mi?
Ne alakası var anne? Ay Emir'in ana babası ayrı filan. Ay Kemalettin Tuğcu karakteri gibi. Öyle kaldı yavrum.
Aa, oğlanın ailesi fevkalade derli toplu. Oh, turnayı gözünden vurduk Nursel. <laughs>
Yok yok, bana özellikle yapıyorlar. Komplekse girdiler çünkü.
Anne seni tanımıyorlar bile.
Ay, dergilerden falan görmüşlerdir kızım. E tabii, Nursel güzel, Nursel sarışın, Nursel'in beyi zengin. Ezelim Nursel'i.
Yani bu durum hasetten diyorsun.
Ben viskiden diyorum.
Biliyorsunuz hiç aram yoktur. Ama senin bu kaçma olayından sonra akşamları bir duble içiyorum kızım.
Ondan önce abim İtalya'da diye hasretten içiyordun. Ondan önce okulu bitiremedi diye içiyordun. Ondan önce...
Kızım anan su elinden önce başlamıştı viskiye. Boş versene sen.
Ceyar'la evli olmak kolay değil be Yıldırım. Kadersiz Tuğel'in ne yapsın?
Sen bana laf mı çakıyorsun yani?
Aa, tamam canım, sakin. Ay sonuçta Emir'in yakın akrabaları geliyor beni istemeye.
Kim?
Çiğdem teyzeler. Emir'in ana baba yarısı sayılır. <laughs> Hatta 4'te 3'ü.
Ha, o Çiğdem Hanımlar. Gelsinler bakalım.
O kadın beni görünce kompleks yapar şimdi, kesin.
Niye kompleks yapsın anne?
Nursel güzel, Nursel sarışın, Nursel'in beyi zengin. Ezelim Nursel'i.
Ay kimse ezmeyecek seni anne. Ay nereden çıktı bu senin böcek olma fobin? Kafkaesk bir durum var sende ha.
Bana bak, terbiyeli konuş adamla. Seni ben doğurdum.
Tamam kızım, tamam. Cuma akşamı gelsinler işte. Ne olacaksa olsun. Yahu lak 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 sen de içme şunu artık be.
Çok duygusalım. Çok vericiyim Yıldırım. Ver, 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 ver. Ne oldu Nursel?
Alkolik oldu Nursel. Ne olsun? 5 dakika uğrayayım dedim. Siz komşusunuz. Yüzük takacaklarmış da. Bu Emir'i nasıl bilirsiniz?
Yüzük mü?
Aa, o kadar ciddiye bindi mi o iş ya? Vah, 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 vah.
Niye? Nasıl bir çocuk bu?
Ay hiç sizlik bizlik değil.
Yani ben Nurhayat'a yakıştıramıyorum. <laughs> Bilmiyorum ama.
Ne yapıyor ki?
Gezer tozar içer.
Çapkın hovarda, her gece barda.
Bıraktı gece hayatını dedin Nurhayat'a mı?
İşte tahtını yapıyorsun da bahtını. Değil mi Gülistan?
Gel, gel, gel.
Ah. Gülistan. Ay ödüm kopuyor şu yandakilerle terasta falan karşılaşıvereceğiz de. Ay şu gün gelin kızı isteyin diyecekler diye.
Aman Allah korusun. Ama Vasfiye teyze hasta anne ya.
Ay Timur aklım çıkıyor. Bakkalda filan burun buruna geliriz de şu gün kızı istemeye geleceğiz derler diye.
Telefonla sipariş ver Çiçi. Terasa da çıkma.
Doğru. Zaten annemin de durumu malum. Uzar bu iş.
Çiçi.
Bir an öldüm ve dirildim Timoş. Beyaz bir ışık gördüm sanki. Ay.
Anne?
Ay Gülistan, ay verir mi sadakamız varmış kızım. Ay bilmeden bir hayır yapmışız biz.
Ünlü oyuncu Emir Danışman'ın kumar baskınındaki görüntüleri az sonra.
Gel gel. Seninkisi ana haberde.
Aa, ne yapmış?
Oscar almış.
Yok artık. Oscar değildir o annem. Magazin gazetecileri ödülü falandır.
Magazinciler bir ödül versin bence de. Her hafta flash haber çocuk.
Şimdi Emir Danışman'ın kumar baskınındaki görüntülerini hep birlikte izliyoruz.
Ne olmuş ya?
Kumarbaz çıktı çocuk.
Rezalet!
Görüyor musun sen Nursel'in başına geleni?
Kaçıncı skandal Emir Danışman?
Yok olmaz. Oynamaz o.
Ya, ya.
Hayranlarını
Nursel herkese iyi niyetli yaklaşsın. Hep kazık yesin. Hep, hep, hep. Sonra niye içiyorsun Nursel?
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.